Sayın jüri üyelerimiz son değerlendirmelerini yapıyorlar. Evet, Sayın Müdür Hanım konuşma yapacaklar.
Saygıdeğer jürimiz puanlamasını yaparken ben de sizlerle dertleşmek istiyorum değerli büyüklerimiz. Bu mektup yarışması aslında broşürümüzün altında da yazdığı gibi Efendimizle dertleşme mektubuydu. Biz bu fırsatı Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak bütün Doğanşehir'in gençlerine sunduk. Bugün çok rahat uyuyacağım gençler. Hepinize teşekkür ederiz. Hakikaten bu yarışmanın birincisi yok. Siz okudunuz, biz burada ağladık. Siz okudunuz, biz selatü selam getirdik. Demek ki hedefimize ulaştık. Demek ki siz zaman ayırdınız. Demek ki siz kalem harcadınız. Demek ki siz kalbinizin çarpıntısını bizimle paylaştınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Güllerin Efendisi'ni bize tekrardan hatırlattığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu güllerin efendisini yüreğinde hissedemeyen gençler var. Hiç tanımayan gençler var. Hani gençlik mektup yazmasını bilmiyordu? Hani teknoloji vardı? Hani Türkçe hezimete uğramıştı? Hani gençler konuşmaktan bile acizdi? Demek ki gençler efendisiyle dertleşebiliyor. Siz varsanız biz daha rahat uyuyacağız. Bu dine, bu ülkeye, bu millete sahiplik ettiğiniz için, Efendimiz'i bize hatırlattığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi bir okuldan bir arkadaşımız çok güzel bir metin yazmış ama o mektubu biz dinleyememiştik. Jürimiz çalışmasını tamamlayana kadar biz bu arkadaşımızın mektubunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Müsaadenizle. Buyurun hocam. Gel kızım. Bu yürek bu mektubu okumadan gitmesin bu salonda. Alkışlarınızla.
Sevgili peygamberim, keşke sizi bir kez görme şansım olsaydı. O nurla dolu yüzünüzü görüp elinizi öpme şansım olsaydı. Keşke benim de belimi sıvazlayıp bana da bir dua okuyup öğüt verseydiniz.
Sizi görmeyi o kadar çok isterdim ki. Biliyorum, iyilik yapıp Rabbimin cennetine girebilirsem Rabbim hem kendi yüzünü hem de sizin yüzünüzü gösterir. Siz de bu devirde olsaydınız biliyorum ki dünyanın en mer-, en dürüst, en güvenilir ve en merhametlisi olurdunuz. Suriye'de savaş olmayacaktı mesela. Filistin'de, Keşmir'de, Arakan'da ve dünyanın hiçbir yerinde mazlumlar, çocuklar, anneler ve babalar ağlamayacaktı. Siz insanları barıştırırdınız. Tüm Müslümanların kardeş olarak yaşamasını sağlardınız. Günümüzde olan terör cinayetlerine engel olurdunuz. En başta dediğim gibi, keşke bu iki bin on dört yılında da burada bizimle olsaydınız da bu savaşlar yerine barış olsaydı. Gel ey Resulüm, gel ey Nebi, size insanlığın ihtiyacı var. Gel ey efendim, size annesiz çocukların, bebekleri öldürülmüş annelerin ihtiyacı var. Size ihtiyacımız var. Doğduğunuz gün dünyaya doğan nur, öldüğünüz gün bizlere bıraktığınız o büyük ve kutsal emanet, kıyamet koptuğu günde de iyilerin hak ettiği cennette o iyilere yağacak olan nurunuzla yıkanmamız dileğiyle.
Şimdi sizlere daha fazla meraklandırmadan ben mikrofonu Sayın İlçe Müftümüz Mehmet Kaya'ya veriyorum.
Ya. Sanki görüp ne diyeceğini alt üstü bir karar verecek. Evet, çek.
Dur, bu araları çekme çekme. Dur dur. Bir şey olmaz.
Biri mutlaka birinci olacaktır, biri ikinci, biri de üçüncü olacaktır. Ne kadar iyi olurlarsa olsunlar, bu yarışmaların kaderi böyledir. Şimdi ortaokullarla ilgili sonucu açıklıyorum. Atatürk Ortaokulu'ndan Ceren Tuncer, üçüncü. İmam Hatip Ortaokulu'ndan Melisa Özbayar, Doğanşehir Ortaokulu'ndan Nurgül Yüce, birinci. Evet, şimdi liseler için sonuçları açıklıyorum. <laughs> İmam Hatip Lisesi'nden Üsame Çubuk, üçüncü. Metem Lisesi'nden Şule Kutlu, ikinci. Anadolu Lisesi'nden Özgür Akbaş birinci olmuşlardır. Hepinize ayrı ayrı tebrik ediyorum. Allah hayırlı eylesin.
Gençler, kaybeden olmayan bu yarışmada bizleri yalnız bırakmayan değerli müftümüz başta olmak üzere jüri üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Okul müdürü arkadaşlarıma, öğrencilerime ve programı sunan arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçek program, programın ödülleri önümüzdeki hafta ayın on yedisi Perşembe günü yine okulumuzun organize ettiği Kutlu Doğum Haftası gününde akşam saat yedide başlayacak olan programda birincilerin yüzer milyonla ödüllendirildiği ödül programında ödüllerini alacaklar. Arkadaşlar, yazdığınız bütün eserler kitapta toplanacak. Program boyunca resim çekti, çekildi. Hem resimleriniz hem de eserleriniz o kitapta sergilenecek. Hepinize teşekkür ederim.